Teşekkürler. Karşılaşma sonrası İsmail Yüksek'le beraberiz. İsmail, öncelikle tebrik ediyoruz. Yine bir galibiyetle Antalya deplasmanından dönüyoruz. Önemli bir karşılaşma. Her zaman olduğu gibi önemli bir galibiyet. Öncelikle karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin?
Ya bizim için maçtan önce konuştuğumuzda da aynı şeyi söyledik. Gerçekten çok önemli bir virajdı bizim için. Çok zor bir deplasman. İyi bir takıma karşı ve zor, ya affedersiniz ama söylemek istemiyorum ama kötü bir zemine karşı mücadele ettik.
Evet, ben de onu sormak istiyorum aslında.
Ama yine de son dakikaya kadar mücadelemizi bırakmadık. Bu yüzden çok mutluyum. Takımımdan da çok mutluyum. Galip geldiğimiz için çok mutluyum. Taraftarımıza çok teşekkür ederim. Son dakikaya kadar bizi geldiler burada destekler, bu yağmurda bizi destekler. Ya gerçekten bizim için güzel günler geçiyor şu an. Hedefimiz belli. Tüm takımın hedefi belli. İstediğimiz nokta var. Sezon sonu bu kupayı bu camiaya getirmek. Şu an lideriz, çok mutluyuz ve lidere devam ediyoruz. Artık final haftaları başlıyor bizim için. Ligin boyu daralıyor yavaş yavaş. Yani maç maç bakmamız gerekiyor. Bu maçı unutup önümüzdeki maçlara bakmamız gerekiyor. Bugün için de tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Rakip Antalyaspor'u da tebrik ederim. Gerçekten onlar da iyi mücadele ettiler. Ama kazanan taraf biz olduk. Bu yüzden çok mutluyum.
İsmail, tabii bu sezon enteresan bir şekilde rekorlar kırarak gidiyoruz. Yani takımın motivasyonun dışındaki dominant etkisi, yani domine etkisi inanılmaz boyutlara ulaştı. Her maç bunu yaşatıyoruz. Neler söylersin bu anlamdaki performans anlamında?
Ya bu performansın gerçekten yani takımın bu konuda gerçekten büyük bir payı var. Çünkü çok değerli oyunculara sahibiz ve de iyi bir ekibimiz var, teknik ekibimiz var. Yani bunlar da birleşince gerçekten güzel sonuçlar kaçınılmaz oluşuyor. Ya bu yüzden yani sahada da iyi mücadele ettiğimiz zaman dediğim gibi sonuçlar da güzel oluyor. Meyvesini topluyoruz aslında. Ama bu birlikte en önemli şey birliktelik. Sahada birlikte hareket edip dışarıda da birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Bunu sağladığımızı düşünüyorum yavaş yavaş. Daha iyi de olmamız gerekiyor. Daha, daha çok mücadele etmemiz gerekiyor. Fenerbahçe armasına yakışır, daha da iyi mücadele etmemiz gerekiyor. Çünkü hedefimiz var, hedefimiz belli. Bunun için daha çok çalışmamız gerekiyor.
Çok teşekkürler İsmail, tebrik ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Evet, karşılaşma <laughs> sonrası İsmail Yüksek'le beraberdik. Sözü tekrar merkezde bırakıyoruz.